Bakalım bugün ne yaptık? Yemek yaptım. Çamaşırları yıkadım. Komşularla gıybet yaptım. Sütçüyle kavga ettim. Evi temizledim. Ne kaldı başka ya? He, Mecettin. Az kalsın unutuyordum kız.
Ne yapıyorsun sen yine? P U B G M U B G oynuyorsun değil mi? Adı neyse onun.
Ne oldu anne ya?
Artık odan kokuyor çocuk, odan kokuyor. Sen de utanç yok değil mi? Gidip bakayım annem ne yapıyor. Bir gelip bakmıyorsun. Anneme yardım edeyim. Anne yoruldu.
Neye yardım edeceğim? Sen bana söyle, kalkayım yardım edeyim ben.
Bağırma bana. Bana bağırma.
Ama anneciğim bağırmadım ki ben sana.
Sabahtan beri orada ayakta duruyorum. Bulaşığı yıkıyorum, yemekleri yapıyorum, evi temizliyorum. Hiç çıkmıyorsun odandan ya. Hiç çıkmıyorsun.
Sen bana söyle ne yardım lazımsa ben yardım edeyim sana.
Babam bir gelsin, anlatacağım her şeyi babana. Her şeyi anlatacağım babana.
Neyi söyleyeceksin anne babama? Gerek yok bir şey söylemeye. Ne yaptım ben ya? Kim geldi?
Hatun!
Baban geldi.
Babam işten geldi şimdi, sinirini bozma tamam mı? Hiçbir şey söyleme.
Ay ay ay.
Hatun! Ne oldu?
Ya oğlum çağırdım, bana yardım et dedim. Bana bağırdı çağırdı, sonra beni itti tezgaha, omzumu vurdu. Ya anne ben seni itmedim ki, mutfağa gelmedim bile, burada oturup oyunumu oynuyordum ben.
Sen, sen ne diyorsun ya? Annen yalan mı söylüyor? He?
Yok ben onu demiyorum ama ben öyle bir şey söylemedim. Ben ağzımdan çıkmadı, itmedim de ben.
Gel buraya, gel buraya.
Hayır hayır hayır. Mecettin dayak yedi.